In my hand a glowing seed, light against the shadows' greed, whispers of the elder tree, set the dying forest free.
Yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Blanco'yla toplamda kırk bir kill, güzel bir maç yine sizi bekliyor. Keyifli seyirler. Bayacağım. Allah, benim ayarlar yok.
Hıyarlar.
Düş baba. Oğlum adama çatıya indi lan ta buraya.
Marked a location.
Oğlum nereye indi ya?
İnebiliyorsun insin abi. Arkadaşlar yolun sonuna geldi.
Ya mermim bitti. Açıkta koşuyor lan adamlar.
Marked a location.
Beleşkil beleşkiller de mermim bitiyor sürekli.
Kim koşuyor ya açıkta? Kim? Şu dışarıda gezen kim lan?
Adam geldi la buraya.
Marked a location.
Kanatlı adam geldi. Uçarak. Uçarak kaçarak.
Gene de kırılmış.
Dedim onun. <laughs> Emir mi? Emir! Yapacağını yokum Emir. Git yumrukla yumrukla onu.
I need a weapon.
Emir neredesin Emir?
<laughs>
Emir'im neredesin?
Ayak izi var.
Emir? Buradaymış abi Emir. Abo. Şofördün abi. Ne oluyor lan Emir?
Help!
Ha, Rami gelmiş.
Emir mi geliyor Emir? Aa bak bizim bak bizim adamı bitirdi bak ya görüyorum değil mi Emir?
He?
Yapmış.
Adam geldi. Uçarak geldi balık.
Aa Blanco.
Kör oluyoruz ya.
Blanco sen de mi buradaydın?
Abi sen buradayız da sen bizim takımı bitiriyorsun ya, bizi görür görmez.
Herkes burada, herkes.
Anca biz seni vurursak bitirmiyorsun. Sen hak ettin ölmeyi.
<laughs>
Hacı biz ilk defa denk geliyoruz. Ben kaç aydır oyuna girmiyorum zaten.
Abi ne ilk defa denk gelmesi, kurban oldum ya. Düş ki abi bizi vurup bitiriyorsun ya.
Ben bir buçuk aydır oyuna girmiyorum zaten. Doğru düzgün.
Ya lütfen abi ya.
Üç hafta oldu giriyorum doğru düzgün.
Senin yanlışın var.
Bizi bitirdin çektin dün.
Hayda dün.
Gavi abi dedik. Bir yapma etme dedik. Kafamıza mermiyi boşalttın ya, bırak.
Oğlum konuşan
Hadi bitirin hadi.
Emir sen ne geziyorsun ya?
konuşan
Geber Emir ya.
<laughs>
Help!
Aha vuruyorlar bizimkini. Uçma kaçma kanat yok mu ya? Kahvedekini aldın mı sen?
Aldım ben bir tane. E, birini aldım. Biri de orada olması gerek. Abi ötekinin üstüne baksana.
Ha, bir tane daha alması lazım aslında. Ben almış mıyım? Yok, almamışım. Nasıl oldu bu iş?
Nasıl bitirmeye sıkıyor? Yalan söylüyor ha. İnanma ha. Sakın öyle inanma. Vallahi yalan söylüyor.
Abi Emir Emir konuşuyordu zaten. Kahveyi bitiriyor. Kahve şeyi de değil. Nerede vurdular bizim adam? Burada bir yerde vurdular ya.
Boş ver oynayın
Ha bitki bir dur ya. Odun bitkisi. Ha gördüm onu. Burada loot yapıyordu. Hala orada.
Marked an enemy's death crate.
ya. Yaptın öyle bir death rate.
Biri uçuyor. Uçtu bir tanesi çatıya ona göre.
Çatıya çıktı abi, şuraya geldi.
Watch out!
Kim yok abi.
Aşağı düşme be. Gökyüzünü tutamam, hallerini
Kim yok burada, çatının üstünde bekliyor.
Watch out!
çalamam. Benim yanımda da var bir çatı. Benim yanımdaki çatıda da var adam. Bak sıkıyor buradan. Görmüşsündür belki.
Abi öldüm.
Ölemezsin. Yanımda adam var. Gelemiyorum. Uçma yok bende. Nereye sıkıyor bu?
Üstte geziyor ya. Beni çıkartmaz ki.
Nereye kaçtı ya?
O değil de bu ne pustu ya.
Bu seferler.
Bu çocuğun ne pustu ya. Ha çıktım oradan. Bir anlık boşluğuna denk getirdim. Ondan kaçtım.
Ne abi derdin sen ya? Acil parayı bulmamız lazım abi.
<laughs> Ben nerede gider? Kim arıyor ya? Gene kim arıyor ya? Bir rahat bırakın bu saatte ya.
Uçarak geliyor.
Abi arkamda adam var şu an, beni vuracak.
Aa, bir baksana adam açıktan uçarak geldi Veli abi ya.
Ben baktım lo, baktım lo. Adam uçarak geldi, şeye göstermiyor. Kaldıracak bak, arkadaki vuruyor işte amına koyayım. Gelemiyorum yani.
Burada bir fight var. Aslında bu fight'ta dahil olsam bunlar beni yer mi?
Yemek sepetini vurdum ya. Ama başka bir darlama geldi çatıma. Şu an ses çıkarmıyor. Orço.
Lan yanlış yere kapatmışız. Adam buradaymış.
Aşağı düştü.
Mükemmel bir loot'u amına koyayım bıraktık ya.
Ya Mehmet, niye böyle yapıyorsun Mehmet?
Senin orada adam mı var? Yapma, ne diyorsun Tüpçü?
Adam şurada sanki ya.
Aa, ver.
Watch out!
Bu evde var bir tane
Vursana onu.
Watch
ya.
Vursana onu.
out!
La vursana şunu.
Aa, sen vurdun işte. Yeter.
Lan bırak önündekine sık artık, boş ver.
Vuramadım hiç.
Siz ne? Hangi evden bahsediyor?
Vuramıyorum.
Öndeki evlermiş ya.
Marked a location.
Öndeki evlermiş.
Ha, kafayı çak abi buna, kafayı çak.
PUBG Mobile. Çakacağım çakacağım dur.
Öl.
Ben gördün mü? Ya öyle bir yerde zamanda bot geliyor duruyor ki. Yani yerimizi belli ediyor amına koyayım bot ya.
Düş lan artık. Düş artık. Kaç mermi yiyeceğim. Düş artık.
Abi.
Onu çektim.
Hı.
I need a grip. I need a stock.
Pencere var.
Aşağıda var abi.
Var var, aşağıda var.
O da gitti.
Ağaçtan bir bak gözükmüyor ama orası da var.
Ev var abi kırmızı. Kırmızı ev var. Ya ağaçta o çok kötü be.
Çok uçtu ya. Çok uçtu ya.
Bir saattir birbirinize sıkıyorsunuz.
Çatıya nişanlayamadım.
Adam hala orada. Evde abi.
Aşağı indi. Ulan abi atmış.
Ne yapıyor ya?
Bu gitti mi ya? Uçan bir şey gördüm sanki, arkaya mı uçtu ya? Bu da yatıyor mu yoksa? Surprise! <laughs> Allah seni belanı vermesin.
Orada yatıyor mu ya?
Beni beni Aha bu adam bagide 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 yapıştır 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 yapıştır.
Dön abi etrafında.
Yere yatmış la. Aha bir bagi daha geldi.
İçeri girdim ben. La çık la, içeri girdim la.
Bagi geldi bagi.
Öleceğiz la. Sıkın şuna. Lan o kadar yediler ki, o kadar yediler ki düşmedi ya.
İki mi tek mi o? Yine yangınlar, yine sen dört numara.
Ben biliyorum abi.
Bak A V M atmış, almış adam drop'tan. Kaldırmadalar ya. Niye, niye gitmiyorsun?
Abi fişek nerede? Sen Frison dedin.
Abi sesler geliyor işte. Seslere doğru geçseydin ya. Çok kasmaya başladı yine bak, saçma sapan. Düşmesek.
Mi dostum yine yangınlar yine.
Lan tam vurmaya başladım adama. Hızlı gitmeyi kullandı ya. Kelebekle. Evlere geçti adam. Burada vurmuş adamları. Kaldırma kulesinin orada.
Buna güzel bir kafa.
Dropta.
Marked an airdrop.
Geçti buraya.
Marked a location.
Sağdan da gelenler var. A M R'ler falan.
Oynamayalım mı oraya? Ha geri geldi lan.
Abi bir tane suçlu buraya.
Volkan Konak.
Bu kim? Tek miydi lan yoksa?
Hmm.
Arkadan araba geldi ha.
O araba başka.
Arkamız doldu. Biz ayrı.
İşaret.
Marked a location.
Adam kaçtı buradan. Sanki. A M R sıkıyorlar arkadan. Burada A M R sıkıyorlar.
Senin oradan çıkman gerek dostum.
Watch out!
Açıkta durmayın.
Help!
Yedi A M R.
Abi. Lan lan lan. Ya oğlum. Ya ay zamanlama sizin ya. Bayman lazım. Bayamazsan sıçtık. Oynarlarsa sıçtık.
Sıçtık zaten. Oynayacak zaten. Adam baymış gitmiş.
Aha arkası.
Arka sıkıyor. İçeri kaç abi. Eşeğin. Aa, onu vurdu. Hayatımızı kurtardı aynada.
Awesome.
Beni böyle savacaksan.
Hayatımızı kurtardı değil mi?
Sanırım öyle bir şeyler oldu. Ha adam gelmiş. Ayak sesi. Aa çatıya geldi.
Nerede ama?
Çatıya geldi. Ha aşağı geldi lan.
Gelsin. Aşağıda ne var?
Beni kaldırdın yerde. Diğer aha o da geldi çatı.
Çatında. Çatında çatıda. Düşme.
Yine yandınlar.
Çatıda geziyor abi. Karşı çatıya geçti.
Arkadaki D P ile hala duruyor.
Arkadan da biri var.
Ağzına sıçtım ya. Böyle tabii kim çekti? Güzel.
O da bana molotof atıyor.
Beni böyle sev. Yapma.
Aa vurdu beni. Uyandırmam var. Bekle bekle, ben kendimi uyandırıyorum. Bomba attı gene.
Düşmedin değil mi?
Sıkıntı yok.
Oğlum öbürkü de mi geldi lan?
Yok. Attım.
Vallahi öbürkü de geldi.
Hmm. Sen çatı karşıdakini vurdun mu?
Baygın.
O gelen kim ya? İçeri girsene.
Canı yok. Aç. Lan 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 hayır.
Abi başka yerden yiyoruz. Kuzgun diye biri vuruyor.
Bunların hepsi kuzgun zaten.
Nereden vuruyor bu ya?
Adam nerede? What the fuck is do you mean?
Bilmiyorum. Çok uzaktan vurdu. Ya beni alsana. Öldük amına. Yukarı kaç, yukarı kaç.
Bunlar kaygın kaldıracak ya.
Şu an kaç tane kuzgun var ya?
Hepsi kuzgun ya.
Uçan mı var? Bana mı öyle geliyor?
Biri kuzgun C, biri kuzgun R, bizi kuzgun bilmem ne. Dropta mı lan o, bana mı öyle geliyor?
Takla atıyordu en son.
Ha burada lan adam.
Ananı.
La oğlum. Arabadan indim, ateş etmedi lan. Böyle bakıyorum adama. Senin oyun gibi yapacağım. Beni böyle.